Yolunda mı? Hanımefendi kalkın.
Bihan, Bihan.
Yanınızdaki adam mı?
Evet, Bihan nerede?
Şurada işte. Kardeşim kalk.
Bihan!
Kalkın.
Bihan! Bihan! Bihan kalk! Sen, sen, sen iyi misin? Bihan kalk! Bihan! Hayır Bihan! Beni böyle bırakıp gidemezsin. Kalk Bihan! Lütfen su verin. Bihan! Bihan kalk! Lütfen Bihan! Bihan! Bihan sana, sana hiçbir şey olmayacak Bihan. Lütfen Bihan kalk. Bihan! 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 Kalk! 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 İyisin değil mi? İyisin değil mi Bihan?
Siz içeride nasıl kilitli kaldınız? Bekçimiz güvenlik için gece boyunca kamera görüntülerini kontrol ediyor. Sizi o fark etti ve biz de sizi buraya getirdik.
Babaannem arıyor. Alo? Evet babaanne. Babaanne ben Bihan'la ben yanlış adrese geldik. Şey, telefon çekmediği için seni arayamadım. Evet biz iyiyiz. Şimdi eve geliyoruz. Tamam. Bihan bu...
Bihan, sen bana o buz deposunun içinde duygularınla ilgili bir şey söylemek istiyordun değil mi? Ne, ne, ne söyleyecektin bana?
İçeride olanlar içeride kalsın. Hem içeridekiler hem buradakiler. Hadi eve gidelim. Çok geç kaldık.
Bihan bana ne söylemek istediğini bilmiyorum. Ama ceketini bana verişin, içeride be, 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 benimle ilgilenmen tek bir şeyi gösteriyor. Sen benden o, o kadar nefret etmiyorsun. Nefretin değişebilir. Çok yakında seni bütün nefretinden arındıracağım. Ne pahasına olursa olsun. Senden özür dileyeceğim. Bihan, ben de sana içeride şunu söyleyecektim. <sighs> Bir kereliğine, bir kereliğine beni affet.
Geliyor musun yoksa ben gideyim mi?
Geliyorum.